Haydi Sen de Gel yarışma programına hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacı konukları Zeba Muhamedova ve Seyhan Kuzey.
Evet.
Zebacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Biraz da heyecanlıyım.
Biraz heyecanlısın. Evet, ben e, heyecanlı olan çocukları seviyorum. Yarışmadan önce de söyledim. Ben de heyecanlıyım. Sizin heyecanınız bana da geçiyor açıkçası. Keyfin nasıl? Neler yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Oyunculukla uğraşıyorum. Ee, bazı hobilerim var.
Evet.
Onlar
Bazı hobilerini sonra dinleyeyim istersen. Ne dersin?
olur.
Kaç yaşındasın?
on iki yaşındayım.
Harika. Bugünkü yarışmacılarımız on iki yaşında. Doğru. Seyhancığım sana geçelim mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen neler yapıyorsun?
Ee, valla geziyoruz.
Geziyoruz. En güzeli.
Oyunculuk yapıyorum.
Sen de oyunculuk yapıyorsun.
Ben de.
Şöyle bir algı, öyle mi?
Tiyatrocu.
Harika. Şöyle bir algı oluşmasın lütfen.
Evet.
Benim yarışma programıma herkes katılabilir. Yani sadece oyuncuları konuk alıyorum gibi bir imaj uyandırmış da olmayayım. Çok tesadüf oluyor bunlar. Ee, Türkiye'nin her yerinden yarışmama katılabilirsiniz. E, oyuncu olmanız şart değil. Değil. Ondan sonra sana tekrar sözü vereyim. Seyhan. E, o zaman dördüncü sınıfta mı? Kaçıncı sınıftasınız? Pardon.
Ee, al, al, altıdayım, yediye geçeceğim.
O bayağı e,
Beşinci sınıfım altıya geçeceğim.
efendim?
Beşinci sınıfım altıya geçeceğim.
Anladım. Peki şey Aralık doğumlu musun Seyhan?
Ee, ben Ağustos'un altısı.
Ağustos altısı.
Evet.
Erken mi başladın okula?
Okula erken başladım. Ben valla okula kreşe mi yoksa anaokulu?
Ha, ikiniz on iki yaşındasınız ya. on iki yaşındasınız, onu anlayamadım dengeyi.
Ben biraz okula geç başladım da o yüzden.
Ha sen geç başladın, pardon. Ben de e, Seyhan'a yüklendim.
Şey, ben ben anaokulunda yoksa anaokuluna mı geçerken mi yoksa kreşe geçerken mi?
Heh.
Anlayamadım şimdi bunu.
Yok, Zeba e, okula e, geç yazılmış. yedi yaşında filan herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Peki tamam. E, bu sende şey uyandırmasın, hani on iki yaş sorularımı soracağım diye uyandırmasın.
Yok yok.
Genel kültür yapıyoruz. Ondan sonra kolay sorular soruyorum. Merak etmeyin. Hızlıca yarışmaya geçelim mi?
Olur.
Olur.
Hazır mısınız?
Evet.
Ben de hazırım. Zeba sen hazır mısın?
Tabii ki.
Hadi bakalım. Gelsin bakalım birinci soru. Roma rakamında hangi sayı yoktur? A on bin, B bin, C sıfır, D doksan dokuz. Roma rakamında hangi sayı yoktur?
A on bin, B bin, C sıfır, D doksan dokuz.
E,
otuz saniyelik süremiz var. Başlatıyorum.
tekrar sorar mısınız şıkları?
A on bin, B bin, C sıfır, D doksan dokuz.
Hemen gösteriyorum.
Ha, yazdın mı?
Evet.
Zeba sen yazdın mı?
Çok kolay.
Çok mu kolay? Bakalım kolay mı? Do- Bakalım kolay mı, doğru mu? Süremiz doldu. Ee, Zeba alayım senden sonra cevabını.
Ben C diyorum. Yani sıfır.
Tamam. Seyhan?
Ben de C diyorum. Sıfır.
on puan, on puan, on puan. Alkışlayın bakayım birbirinizi. Tebrik ediyorum. İlk soruyu bildiniz. <laughs> Barajı aştınız falan diyormuşum. İkinci sorumuza geliyoruz. İkinci soru da şu. Hangi spor branşında süre sınırı yoktur? Hangi spor branşında süre sınırı yoktur? A. Handball, B. Boks, C. Buz hokeyi, D. Tenis. Size vermiş olduğum otuz saniye süre başlasın. Şıkları tekrarlayabilirim.
Şey, evet.
A. Handball, B. Boks, C. Buz hokeyi, D. Tenis. Süre sınırı olmayan sporumuzu soruyorum. Zeba yazdın galiba.
Yok, daha yazmadım.
Daha yazmadım.
Kararsız kaldım biraz.
Öyle mi? Handball, boks, buz hokeyi, tenis. Süre sınırı olmayan sporlarımızdan. Son on saniye. Süremiz doldu. Evet. Ee, Seyhan senden alayım o zaman.
Tamam. Ben tenis diyorum.
Sen tenis diyorsun. Peki Zeba?
Ben de. Yok, ben B, C diyorum yani.
O, C mi diyorsun?
Şıkları karıştı.
Buz hokeyi mi?
Evet.
Peki. Doğru cevap Seyhan'dan geldi. <clears throat> Bu doğru sorunun cevabı tenis. Seyhan yardım almıyorsun değil mi?
Yok.
Peki. Zeba sen? Tamam. <clears throat> Aşağıdaki şehirlerden hangisinin denize kıyısı vardır? Gümüşhane, B. Hatay, C. Manisa, D. Amasya. Süreniz başladı.
Evet, tekrar.
Şıkları mı vereyim?
Evet.
A. Gümüşhane, B. Hatay, C. Manisa, D. Amasya. Zor muydu bu soru çocuklar?
Evet, biraz.
Biraz zor. Ee, süremiz doldu. Ee, evet, doğru cevabı alalım Seyhan senden.
Ben e, şöyle Manisa diyorum.
Manisa diyorsun. Peki. Ee, Zebacığım sen ne diyorsun?
Ben
Efendim?
ben de Manisa diyorum.
Sen de Manisa. Niye Manisa dediniz çocuklar?
Hatay'ın e, Hatay birleşik bir sınır değil mi? Şeyle İran veya Irak'la.
Hatay denizine kıyısı olan bir şehir değil mi? Doğru cevap Hatay'dı. Olsun, öğrenmiş olduk. Bugün haritayı bir aç bak, tamam mı?
Evet.
Tamam. Ee, ikiniz de bu soruyu bilemediniz. Doğru cevap Hatay'dı. Okey. Peki. Gelelim e, dördüncü soruya. Bunu bilirsiniz. Hadi biraz moralimiz düzelsin. Hababam sınıfında Güdük Necmi karakterini hangi oyuncu oynamıştır? A. Halit Akçatepe, B. Şener Şen, C. Ahmet Arıman, D. Tarık Akan. Şıkları okumamı ister misiniz?
Olur.
A. Halit Akçatepe, Hababam sınıfının Güdük Necmi'si. B. Şener Şen, C. Ahmet Arıman, D. Tarık Akan. Süreniz başladı. Zebacığım moral bozmak yok.
Vallahi ben hazırım.
Bozmuyorsun değil mi moralini? He?
Hazırım ben.
Hazırsın. Normal. <laughs> Seninki de oyuncu. Evet, süremiz doldu. Ee, sorunun cevabını senden alayım Seyhan.
E, ben A diyorum.
Tamam. Halit Akçatepe.
Evet.
Zebacığım sen ne dedin? Aferin. Doğru cevap. Birbirinizi alkışlayın. Bakayım şöyle bir motivasyon. Heh, moral alkışı alkış. <laughs> Genelde böyle sakin misin Zeba?
Yok hocam.
Değil misin?
Hocam diyorum ya.
Diyebil- diyebilirsin. Hiç önemli değil. Seyhan kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun?
Efendim? Ee, kaç yıldır oyunculuk yapıyorum?
Kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun? He?
Ee, ben dört yaşında başladım.
Evet, en son dizi oyuncusu musun?
Ee, yo, sinema, iki tane sinemada oynamıştım en son.
Hangileriydi onlar?
Ee, birisi daha çıkmadı. Birisi çıktı ama Şöhretler Okulu'nda oynadım.
Öyle mi? Şöhretler Okulu'nda var mısın?
Evet.
Orada tanıdığım bir isim daha var. İyi, çok keyifli. Evet, gelelim diğer sorumuza. Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? A. Balina, B. Köpek balığı, C. Penguen, D. Flamingo. Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? A. Balina, B. Köpek balığı, C. Penguen, D. Flamingo. Süreniz başlamış olsun.
Yazdım.
Aferin size. Aferin sana Seyhan.
Ben de yaptım.
Yazdınız mı? Hı. Peki. Ee, bizim süremizin dolması e, gerekiyor. otuz saniye bir süre veriyoruz. O arada biraz sohbet edelim. Zebacığım, sen nerede oyunculuk yapıyorsun?
Leyla Şirin Ajans'ta. Ajans.
En son ne oyunu? En son nasıl bir oyun oynadın?
Ya ben daha başladığıma bir yıl olmadı. O yüzden daha yeniyim yani.
Yeni misin? Haydi bakalım, yolun açık olsun. İyi yerlere geleceğini düşünüyorum zaten. Yolun bahtın açık olsun. <laughs> Süremiz doldu. Hadi bakalım. E, doğru cevabı alalım senden Zeba. A diyorsun. Balina. Tamam. Seyhan? Görmüyorum.
Evet. Sesimi açtım zar zor. Ben de balina diyorum.
Sen de balina diyorsun. Ben de on puan on puan veriyorum sizlere. Bravo size.
Zaten penguen, penguen, ben ya penguen sanmıştım.
Ha?
Hani o da yumurtluyor. Ee, sonra dedim penguen balık olamaz ki.
Ha. Heh. İşte öyle dikkatli dinleyin, tamam mı? Balık türü soruyorum ama penguen yazıyorum oraya. Orada karıştırıyorum biraz kafalarınızı.
Evet.
O yüzden e, şıkları tekrar tekrar ettirebilirsiniz bana. Ben seve seve e, okurum sizler için. Tamam mı?
Peki. Peki soru soruyorum size. Diğer sorumuz şu. Deniz yüzeyinin altında ve üstünde yol alabilen savaş veya araştırma gemisi hangisidir? A. Deniz motoru, B. Denizaltı, C. Yat, D. Gemi. Süreniz başladı.
Yaptım.
Peki. Çok, <laughs> çok mu kolaydı? <laughs>
İnanılmaz kolay.
Ee, inanılmaz kolay olunca da yüzünüz gülüyor bakıyorum. Ne güzel. Hep yüzünüz gülsün zaten. En çok keyif aldığım şey çocukların yüzlerinin gülmesi. Ee, peki. Süremiz doldu. Zeba alayım senden.
B diyorum, denizaltı.
Aferin. Seyhancığım.
Ben de B diyorum. Denizaltı çünkü hem yüzeyde hem, hem de denizin altında yani.
Denizin altında hem de üstünde.
Tabii ki de denizaltı.
Aynen öyle. Hadi alkışlayın bakalım birbirinizi. Siz bugün hiç birbirinizi alkışladınız mı? Bugün öyle. Heh. Oh be. Yarışmanın ortasında kendimize geldik biraz.
Evet.
Evet, gelelim diğer sorumuza. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır? Coğrafi bölgeyi soruyorum, tamam mı? A dört, B beş, C altı, D yedi. Süreniz başlasın. Harita önünüze gelsin. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır? Bölgeler aklınıza gelsin. A dört, B beş, C altı, D yedi. Siz düşündükçe ben de düşünüyorum. Bu sorunun cevabını kim bilecek diye merak ediyorum. Süremiz doldu. Evet, süreniz doldu.
Ben hazırım.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet Seyhan, sürenin, e, sorunun cevabını alayım.
Ben altı diyorum.
altı. Peki. Ee,
C diyorum ben.
Zeba, sen de altı diyorsun. Neden altı? Söyle bakayım Seyhan. Aklına nasıl bir şey geldi? Nasıl bir mantık kurdun?
Ee, ilk önce e, bütün coğrafi bölgeleri saydım. Birini unutmuştum. beş yazdım. Sonra diğerini hatırladım.
Ha.
altı yazdım.
Say bakalım.
Akdeniz, Karadeniz, Marmara, e,
Evet. Evet.
E,
Sen de söyle Zeba.
E, E- Ege.
Evet.
E, kaç tane daha vardı?
Dörtte kaldın değil mi? Şu anda.
Bir dakika. E, şu anda zorluyorum kendimi ama
Evet, sordum. Aklına gelen var mı Zebacığım? Gerçi sen de e, C şıkkını verdin. İkiniz de soru, ikiniz de soruya yanlış cevap verdiniz.
buldum buldum buldum. İç Anadolu, Güney Doğu Anadolu
Evet, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu.
ve Güney Anadolu.
Aa, bir dakika, yanlış cevap.
Altı tane oldu.
Evet.
Şimdi
Neymiş? Sizi biraz zorladık. Kaç taneymiş?
yedi, yedi tane.
Evet. Seyhancığım yedi tane.
Altı değil miydi?
Yedi. Evet.
Doğu Anadolu'm vardı.
Doğu Anadolu. Doğu Anadolu yedi. Ben zaten hepsini tek tek sıralayacağım da. O zaman sayıyoruz. Ve herkes öğreniyor. Akdeniz bölgesi, Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Doğru mu?
Doğru.
Hadi beni alkışlayın. <laughs> Evet. Hadi bakalım bunu bilirsiniz. Genetik olarak kopyalanan ilk hayvan hangisidir? Genetik olarak kopyalanan ilk hayvanı soruyorum. A. At, B. Koyun, C. Fare, D. Maymun. Genetik olarak kopyalanan ilk hayvan hangisidir?
Ee,
Bunları söyleyeyim.
A.
tekrar
Tabii tabii. A. At, B. Koyun, C. Fare, D. Maymun.
Ya.
Yazdın mı? Seyhan yazdın mı? <laughs>
söyleyeyim mi?
Seyhan sen e, müzik aleti e, çalıyor musun? Müzik, müziği seviyor musun? Herhangi çaldığın bir enstrüman var mı?
Ee, mü- müziği, müzik başka. Müziği severim. Müzik çal, müzik çalmak aslında keman çalmaya çalışıyorum ama kurs bulamıyorum.
Belli belli. Ne çalıyorsun? Sen ne yapmak biliyorsun?
Yani müzik çalmak istiyorum. Yani kemanım var şu anda.
Keman çalmak istiyorsun.
Ee, ama kurs bulamıyorum.
Ha, kurs bulamıyorsun.
Evet.
Bulursun ya yakınlarda ya da özel ders veren birilerini bulamaz mısın? Bulursun. Ama çal, yani çalmak istiyor olmak bile çok güzel.
Evet, çalacağım zaten. Bir birkaç zaman sonra bulacağım.
Ama öyle bir e, ruhun var. Evet. Onu hissettim. Kesin bir şey çalıyordur dedim. Demek ki çalmak istiyormuşsun. Demek ki çalmak istiyormuşsun. Evet.
Yakında da zaten çalınca e, yine kursa başvuracağım yani.
Ee,
Çalsam bile kursa başvuracağım çünkü unutabilirim.
evet.
Çünkü
Harikasın. Belli. Süremiz doldu. Alayım bu sorunun cevabını Zebacığım.
B diyorum.
B koyun. Seyhan.
ben de ben ben de koyun diyorum. Ay ters oldu.
Sen de koyun diyorsun.
Koyun diyorum.
Tamamdır. Doğru cevabınız doğru. Çok güzel.
İsmi de Dolly.
Ha?
İsmi Dolly'ydi. Bir hafta önce fen dersinde işledik.
Evet. Yani bu soruyu bilmeni çok istiyordum Zebacığım. Bildin. <laughs> Acaba dedim hani e, altıncı sınıf sorusu mu? O yüzden mutlu oldum. E, Seyhan e, bu soruyu zaten hemen okur okumaz yazdı. Onu gördüm. Çok iyi gittiniz. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuz ne olsun acaba? Hadi bakalım, son soruyu da ikiniz biliyor olun. Size bir e, deyim soracağım. Boşluğu dolduracaksınız. Tamam mı?
Evet.
Bakarsan nokta nokta olur. Bakmazsan dağ olur. Boşluk yerine hangi kelime gelmelidir? Bakarsan A ova olur. Bakarsan B bakımlı olur. Bakarsan C bağ olur. Bak, bakarsan D taş olur.
Ya
Bakarsan nokta nokta olur. Bakmazsan dağ olur. A ova, B bakımlı, C bağ, D taş.
buldum.
Buyurun. Seyhan buldun mu? Söyleme.
Ben
Söyleme bilmesinler. <laughs> Söyleme bilmesinler Seyhancığım.
şimdi mi?
Zeba, sen şarkı söylemeyi seviyor musun?
Yok, sevmiyorum. Ben daha çok dans etmeyi severim.
Ay, bir gün seni izlemeye gelmek çok isterim. İnşallah. Öyle bir yere gidip güzel bir yerde dans edecek olursan Ayşegül ablanı da çağırmayı unutma. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet, süremiz doldu. Bu güzel sorunun cevabını Seyhan'dan almak istiyorum.
Cevap C diyorum ben.
C. Söyle bakalım neymiş? Bakarsan,
Bakarsan bağ olur.
bakmazsan
Bakmazsan dağ olur.
daha olur. Aynen öyle. Harikasın. Zebacığım senin doğru cevabın nedir?
Ben de C diyorum.
on puan, on puan, on puan son soruyu alkışlayalım. Güzel. Çok iyi yarıştınız. Güzel yarıştınız. Duygularını öğrenebilir miyim Zeba? Bu yarışma programını nasıl buldun? Böyle her şeyiyle anlat.
İlk başta çok
Evet.
İlk başta çok heyecanlıydım ama şimdi biraz daha sorularım biraz kolay, biraz da orta olduğunu öğrenince daha da rahatladım.
Heyecanlı. Evet. Heh. İyi ki geldin mi bu yarışmaya?
Evet. Yani bence kazanmak veya kaybetmek önemli değil ama önemli olan tek şey sizinle birlikte bu yarışmaya katılmak.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten önemli olan da bu. Kazanmak, kaybetmek. Ba- bazen kazanırız gerçekten. Bazen kaybederiz. Ama kaybederken de bir şeyler de öğreniyor olunca yine kazanıyor oluyoruz. Şimdi çok güzel bir yarışma programındasınız. Gerçekten e, inanılmaz çocuklar var, bana yazıyorlar. Ve sizler onların arasında şanslı iki, e, şu anda iki çocuk görüyorum karşımda. O yüzden kaybetmek diye bir şey yok benim yarışmamda. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Seyhancığım, sen, senin duygularını alayım.
Bence çok muhteşemdi. Ee, bu birlikte olmak, bir arada soru çözmek e, çok eğlenceliydi.
Güzeldi değil mi?
Benim amacım aslında eğlenmekti.
Evet. Evet.
A- ar- ve şey, çok eğlendim.
Eğlendin mi?
Ve birazcık bilgime katkı sağlamaktı.
Evet.
Ee, bilgime de katkı sağladım.
Kendimize değil mi katkıda sağlamak.
Evet.
Bence ne güzel bir şey öğrendik.
Bilgilerimizi tazeledik.
Bilmediğimiz şeyi de öğreniyoruz. Tanıtımda ne vardı? Hem eğlenelim hem öğrenelim.
Evet.
Yani demek ki doğru bir jenerik hazırlamış bize Onur Bey. Öyle değil mi? <laughs> Jeneriğin içeriği gibi yarışma programımız. Hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz ve hiç kimse de kaybetmiyor bence. Çok enteresan bir yarışma. Hiç kimsenin kaybetmemesi. Değil mi?
Evet.
Dünyada ilk <laughs> kaybetmeyen bir yarışma var. O da bu yarışma oldu. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten sizinle tanışmak da benim için çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Ee, Seyhan, çok güzel bir enerjin var. Onu söyleyeyim. Gerçekten. Ee, genelde erkekler böyle biraz somurtkan olur, ciddi olur falan ama e, sen hiç öyle değilsin.
Teşekkür ederim.
O yüzden enerjini çok çok beğendim.
Ee, Zeba sana gelince çok narin, çok tatlı ve gerçekten ee, derler ya böyle kalbinin güzelliği yüzüne bulur. Aynı o şekilde yarışmama iyi ki geldin. İyi ki seni tanıdım.
Ben de iyi ki sizi tanımışım. Ben çok mutlu oldum yarışmaya katılmaktan.
Oh harika. Zeba, e, bu yarışmaya katılmak için çocuklar ne yapsın?
Ayşegül Kerem İpek T V Instagram mesaj gönderin.
O kadar. Bu kadar. Değil mi? Başka ne yapsınlar Seyhan? Söyle bakayım.
Abone olun, like atın, bir de takip edin Instagram'dan.
Ha? Başka da bir şey istemiyoruz yani.
Böyle yaparsınız.
Aynen.
Bu evet, Ayşegül Kerem İpek kanalına abone olun ve like atın.
Ayşegül Kerem İpek YouTube'a abone olmanız şart. Harikasınız çocuklar. Çok memnun oldum.
Ben de çok.
Yarışmayı böyle bay bay yaparak kapatalım. Ne dersiniz?
Bence çok iyi.
Hoşça kalın.
Çok
Sevgimle kalın. Bay bay. Görüşürüz.
görüşürüz.